Merhaba arkadaşlar, Pratik Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaz aylarının sıcak günlerinde tüketebileceğimiz serin, buz gibi içimizi serinleten bir tatlıyla geldim. Onun tarifini sizinle paylaşmak istiyorum. Hafif mi hafif, sıcaklığımıza, hararetimizi gerçekten çok iyi gelecek bir tatlı. Dilerseniz tarifine geçelim. Bici bici için gerekli malzemelerimiz: 1 litre su, 8 yemek kaşığı tepeleme nişasta, gıda boyası, pudra şekeri. 1 litre suyumuzu tenceremize aldık. Nişastamızı içine aktarıyoruz. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ocağa alıyoruz. Ocağımıza aldık. Güzel bir şekilde karıştırdık. Nişastamız eridi. Kaynayana kadar karıştıracağız. Kıvam alana kadar da devam edeceğiz. Güzelce kıvam almaya başladı nişastamız. Gördüğünüz gibi kıvamı biraz daha gene katılaşıncaya kadar karıştırarak devam edeceğiz. Güzel bir şekilde kıvam aldı. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekil olacak. Altını kapatıyorum. Tepsimi güzelce ıslattım. İçindeki suyu boşalttım. Şimdi kıvam alan nişastamızı içine aktarıyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. İlk sıcağı geçtikten sonra dolabıma koyacağım. 1-2 saat dinlendireceğim. O aşamada da şerbetimi yapacağım. Tatlımızın muhallebisi dinlenirken şimdi 1 litre suyum var burada. 1 su bardağı şeker ekliyorum. Ve şu kadar tatlı kaşığıyla, yani tepeleme dolu değil, gıda boyası ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum şekeri eriyene kadar. Şu görüntüsüne, kıvamına bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şerbetimi de dolabıma alıyorum. Orada biraz tatlım soğuyana kadar onu da böyle dinlendireceğim. Sonra servis yapacağım. Bici bicimizin muhallebisi güzel bir şekilde dondu. Gördüğünüz gibi şöyle ellediğimiz zaman kalıp şeklinde dilimledim. Burada buzumuz var. Buz kırdım. Pudra şekerimizi şimdi kullanacağız ve servis için şerbetimizi. Şöyle bir dilimimi aldım. Şöyle. Bir dilim daha alıyorum.
Gerçekten yaz aylarının çok hafif, içimizi serinletecek bir tatlı diyebilirim. Bir kaşık buz ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum. Ve hafif bir şekilde şerbetimizi ekliyorum. Kasesi daha göstermek istiyorum. Şöyle dilimliyorum. Bir dilim daha alıyorum. Arka tarafına çevirdiğiniz zaman daha kolaylıkla kesildiğini gördüm. Buz ekliyorum. Bir yemek kaşığı pudra şekeri ve şerbetimizi ekliyoruz. Tatlımı kaselerime servis ettim. Gördüğünüz gibi hafif, buz gibi, çok güzel, efsane oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.